Cumhuriyetimizin ilanından sonra İslam'da bir takım değişiklikler yapmak istediler. Daha doğrusu İslam'ı ortadan kaldırmak ve onun yerine başka bir dini inanç getirmek istediler. Tarih kitaplarımızda İslam'ı yeren çok menfi ifadeler yer aldı. Okullarımızda bizi Osmanlı'ya karşı, bizi manevi müesseselerimize karşı düşman haline getiren bir takım açıklamalar oldu. Şimdi biz Atatürk zamanında görülen ve imzalanan bu kitabın fikirlerini Atatürk bunların altına imzasını koydu diye kabul edebilir miyiz? Hayır, bu yanlıştır. Biz Atatürk bu bahisleri kendi el yazısıyla yazdı diye İslam'ın milletimizi geride bıraktığı şeklindeki görüşleri katiyen kabul etmiyoruz, kabul etmeyiz. Bunları nasıl reddediyorsak Ayasofya'nın müze haline getirilmesinde aynı ölçüler içerisinde reddediyoruz ve kabul etmiyoruz. Yalnız bizim cumhuriyetimiz muhalefetsiz bir cumhuriyettir. Muhalefet yoktur bizim cumhuriyetimizde ve bizim bir takım siyasilerimizin görüşlerine göre Atatürk'ün hiçbir hareketi tenkit edilmemelidir. O bakımdan Atatürk'le ilgili bir tenkidiniz olduğu zaman bazı ham kafalar sizi derhal Atatürk düşmanlığıyla suçlamaktadır.
Evet.
Bunun Atatürk düşmanlığıyla hiçbir ilgisi yoktur.
Malum ben de karşılaşıyorum onunla siz de.
Tenkitsiz ilim olmaz, tenkitsiz medeniyet olmaz, tenkitsiz hürriyet olmaz. O bakımdan biz <clears throat> meseleyi doğru ölçüler içerisinde ortaya koyduğumuz zaman Atatürk'e hakaret etmiyoruz. Bir gerçeği ifade ediyoruz. Elimde 1931 yılında yayınlanan çok mühim bir belge var.
Evet, Hristiyanlığı getirdi.
Belki de ilk defa biz bu televizyon programında bunu ortaya koyacağız.
Nedir belgemizin kaynağını verelim önce.
Belgemizin kaynağı tarih kitabı. Bu 1950 yılına kadar okutulan bir tarih kitabı. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından 1931 yılında basılmış tarih kitabının 89.
Ve okutun
sayfasını okuyorum. Diyor ki burada Muhammed'in daveti başlığı altında. Muhammed Mekke'de müşriklik muhitinde ve tesirinde büyümüş olmasına rağmen dini meseleler ve dini düşünceler pek derin bir surette zihnini işgal ediyordu. Muhammed 40 yaşına geldiği zaman, dikkat buyurun, Muhammed 40 yaşına geldiği zaman vatandaşlarını kendinin bulduğu ve doğru olduğuna inandığı yeni bir dine davet etmeye başladı diyor. Baştan sona kadar küfürdür ve İslam'ı reddeden, İslam'ı ortadan kaldırmak isteyen bir zihniyetin, kör bir zihniyetin ifade.
çocuklara, yani o 15-16 yaşında çocuklara okutulan kitap.
Bu okullarımızda çocuklarımıza bunu anlatıyoruz, evet. Kur'an ve Vahiy bölümünde deniliyor ki Muhammed'in koyduğu esasların toplu olduğu kitaba Kur'an denir. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de Hz. Peygamber'e ait bir tek satır yoktur, bir tek kelime yoktur.
Burada çok önemli, evet.
Kur'an'ı doğrudan doğruya Hz. Peygamber'in eseri gibi görüyor ve gösteriyor.
Yani burada 1931 yılında basılan liselere yönelik ders kitabında Kur'an-ı Kerim'in Hz. Muhammed'in kendi sözleri olduğunu, kendi yazdığı ifade ediliyor ve bu da çocuklara okutuluyor.
Eseri olduğu anlatıyor, evet. Evet. Okutuluyor.
Onu kastediyorsunuz.
Yine Muhammed Kur'an ve Vahiy bölümünde yani 90.
Evet.
sayfada dönüyor ki o Hazreti Peygamber o Arapların ahlak ve adetlerinin pek fena ve pek iptidai ve ıslaha muhtaç olduğunu anlamış. Bunları ıslah için tenha yerlere çekilerek senelerce düşünmüş ve yıllarca tefekkürden sonra kendisinde vahiy ve ilham fikri doğmuştur.
Görülüyor ki burada tamamen İslam'ın dibine konulan bir takım dinamitler vardır. İslam'ı ortadan kaldırmak ve onu Hazreti Peygamber'in kitabı gibi göstermek isteyen yanlış bir inkar zihniyeti vardır.
İslam'ın konuda
Vahiy bölümü çok mühim. İlk vahiyde deniliyor ki Muhammed uzun bir devirdeki tefekkürlerinin mahsulü olan ayetleri lüzum ve ihtiyaca göre takrir ediyordu. Bununla beraber kendisini tahrik eden kuvvetin tabiat fevkinde bir mevcudiyet olduğuna da samimi surette kaniydi. Bütün bunlar ayan beyan gösteriyor ki 1931 yılında bizzat devletimizin bastırmış olduğu, evet, tamamen inkar ediyor, Allah'ı inkar ediyor, Kur'an'ın Hazreti Peygamber'in eseri olduğunu ileriye sürüyor ve burada başka bir kitap daha var.
Kur'an'ın bir Allah kelamı olduğu inkar ediliyor.
Medeni Bilgiler kitabında da İslamiyet'in bizi çok geri bıraktığı şeklinde iddialar var. Eski devirlerde, yani Ayasofya'nın müze haline getirildiği yıllarda yayınlanan bir kitaptan, Medeni Bilgiler kitabından bir açıklamada bulunmak istiyorum.
Eyvallah.
Bu kitabın, Medeni Bilgiler kitabının 12. sayfasında şöyle deniliyor.
Yani Atatürk'ün yazdırdığı, Afet İnan'a yazdırdığı bir kitaptan bir bölüm okuyoruz.
Evet, Afet İnan'a bizzat yazdırdığı bunların aynı zamanda bunların Atatürk'ün kendi el yazısıyla yazdığı kısımlar da yayınlandı basında.
Evet. Kısımları da var. O da kitapta var.
Fakat burada Latin harfleriyle yayınlanmış. Burada deniliyor ki Türkler İslam dinini kabul etmeden evvel de büyük bir millet idi. Doğru, hiçbir itirazım yok, millet idi. Bu dini kabul ettikten sonra bu din ne Arapların ne aynı dinde bulunan Acemlerin ve ne de sairenin Türklerle birleşip bir millet teşkil etmelerine tesir etmedi. Bilakis Türk milletinin milli bağlarını gevşetti. Hayır, İslam katiyen Türk milletinin milli bağlarını gevşetmemiştir. Tarih bunu reddediyor. Bilakis Türk milletinin milli bağlarını gevşetti. Milli hislerini, milli heyecanlarını uyuşturdu. Bu pek tabiiydi çünkü Muhammed'in kurduğu dinin gayesi bütün milliyetlerin fevkinde bir ümmet siyasetiydi diyor. Şimdi İslamiyet'in bizi uyuşturduğu, bizi geri bıraktığı iddiaları katiyen doğru değil. Selçuklu'nun nasıl yıkıldığını, yerine Osmanlı'nın nasıl kurulduğunu ve Osmanlı Türklerinin 1000 kilometre kareden 23 milyon kilometre kareye nasıl yükseldikleri tarihen sabit ortada. 23 milyon kilometre kare ve tarihçi Yılmaz Öztuna'nın başlangıçtan zamanımıza kadar Türkiye Tarihi kitabında da belirttiği gibi 14. yüzyıldan 18. yüzyıla kadar Fransa dünyada 13 yıl lider devlet olarak bulunuyor. İngiltere bu asırlar içerisinde 128 yıl lider devlet olarak hüküm sürüyor. Osmanlı ki bizi din geri bıraktı diye kimselerin iddiasına rağmen Osmanlı 322 yıl dünyada lider devlet olarak hüküm sürdü.
Denilen dönemde evet.
322 yıl. Dolayısıyla İslam'ın bizi geri bıraktığı, bizi çağın gerisine çektiği şeklindeki iddialar yanlıştır. Bazı seyircilerimiz okumuş olduğum kitapların isimlerini istediler. Bunlar 1931 yılında 1931 yılında
Kapağını gösterelim. İç kapağını gösterelim. İçerideki Şeyini,
Basılan tarih kitaplarıdır. 4 cilt olarak bunlar basıldı.
Bu Hz. Muhammed ve İslamiyet'in kuruluşu ve ilk günleriyle ilgili açıklamalar işte şu anda gördüğünüz kitapta 1931 yılında liseler için yazılmış olan tarih kitaplarının ikinci cildinde.
Evet. Bu kitabı hazırlayanların hepsi Atatürk devrinin milletvekilleridir. Evet. Atatürk'ün partisine mensup olan milletvekilleridirler. Ve bu kitap Atatürk tarafından da görülmüştür ve imzalanmıştır. Şimdi biz Atatürk zamanında görülen ve imzalanan bu kitabın fikirlerini Atatürk bunların altına imzasını koydu diye kabul edebilir miyiz? Hayır, bu yanlıştır. Atatürk de bir insan olması münasebetiyle bir takım yanlışlar yapması Son derece normaldir.
Yapmıştır.
Bana göre bu da yanlış bir beyandır. Nasıl bu beyanı kabul etmiyorsak, bunu reddediyorsak, Ayasofya ile ilgili kararı da sureti katiyede artık kabul etmemiz mümkün değildir.
Mümkün değil.
Evet.
Evet.
Bir de ayrıca bu medeni bilgilerle ilgili açıklamada bulunmuştum. Bu da 1931 yılında yine devlet matbaasında basılan ve okullarımızda okutulan Medeni Bilgiler kitabıdır. Bu kitabın da basılmasında, hazırlanmasında Atatürk'ün çok büyük gayretleri oldu. Kendi el yazısıyla yazmış olduğu bahisler var. Biz Atatürk bu bahisleri kendi el yazısıyla yazdı diye İslam'ın milletimizi geride bıraktığı şeklindeki görüşleri katiyen kabul etmiyoruz, kabul etmeyiz. Bunları nasıl reddediyorsak Ayasofya'nın müze haline getirilmesinde aynı ölçüler içerisinde reddediyoruz ve kabul etmiyoruz.
Evet.
Yalnız bizim cumhuriyetimiz muhalefetsiz bir cumhuriyettir. Muhalefet yoktur bizim cumhuriyetimizde ve bizim bir takım siyasilerimizin görüşlerine göre Atatürk'ün hiçbir hareketi tenkit edilmemelidir. O bakımdan Atatürk'le ilgili bir tenkidiniz olduğu zaman bazı ham kafalar sizi derhal Atatürk düşmanlığıyla suçlamaktadır.
Evet.
Bunun Atatürk düşmanlığıyla hiçbir ilgisi yoktur. Tenkitsiz ilim olmaz, tenkitsiz medeniyet olmaz, tenkitsiz hürriyet olmaz. O bakımdan biz <clears throat> meseleyi doğru ölçüler içerisinde ortaya koyduğumuz zaman Atatürk'e hakaret etmiyoruz. Bir gerçeği ifade ediyoruz.